Be the guy taking you out. I could be the villain, but that is okay. Lately I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can wait. So I've been sitting in the space, yeah, making rest every day, man. You know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first, 'cause we going insane.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok büyük bir kutu açılımı yapacağız sizlerle birlikte. Çok sevgili Burak abim ve Neslihan ablamın hesabındaki bütün sandıkları ve görüyorsunuz 4216 UC'si var. Onunla yeni gelen M24'ü çevireceğiz. Bakalım inşallah güzel şeyler çıkar. Hayırlısı. Hangisinden başlayalım? Önce sandıklardan mı yoksa M24'ü mü tek atalım?
Kafana göre. Sen nasıl yapıyorsan.
Şöyle yapalım. Biraz şansımızı saçma sapan şeylerde deneyelim.
Evet.
Önce şu malzeme sandığında falan bakalım neler varmış Burak abi de. Malzeme sandığı varmış 11 tane. Önce şunu açalım, bir onlu atalım. İnşallah güzel bir şey gelir.
Oo, abi sandık mı açıyorsun? Neyse.
Burak abinin ve Neslihan ablanın sandıklarını açacağız.
Rahatsız ettim ama kusura bakma.
Şey, benimkine Discord'a toplayacağım ekibi.
Hı hı.
Yapma. Hadi be. Vay arkadaş. Burak abi. <laughs> Pala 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 bıyıklar çıkıyor Burak abi.
Bana bu en baştaki kafalık sınırsız geldi.
PUBG Mobile şaşırtmıyor bizi. Klasik sandıklarımız varmış.
Hadi buz çıkar.
Buz diyarı
Ama Neslihan ablaya garanti çıkar ya.
çok iyi ya. Deneyelim.
Bismillah.
Çıkar ya, Burak abi şanslı adam. UMP.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Şaşırtmadı. <laughs>
Ay inşallah.
Tek tek deneyelim. Tekli de çıkıyor genelde zaten. Bu onlu da biraz zor da. Tekrar deneyelim.
Ay, geldi sandım.
Bir şey ver artık da. Değil mi? Yani.
Hadi daha.
Burak abi de şans yok valla.
Biz bir askeri sandıkta <laughs> şansımızı deneyelim.
Ya alt tarafı bir buz verecek ya.
Şimdi bir klasik açalım.
Kötü şansı attık.
Aynen. Daha kötü şans gelmiş onun yerine.
<laughs>
<laughs> Burak abi de şans yok. Premium sandık olmadığı için açamıyoruz maalesef. Evet, şimdi geldik büyük büyük sürprize.
M24. Evet. Hadi inşallah.
Burak abi şanslı adam ya.
Hadi ver be.
Hadi bakalım.
Hadi senin o uğurlu ellerinle hadi. Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Hadi be. Yapma be. Bu değil.
Ne yapsın onu?
Bu da değil. Bu da değil.
Bu da değil.
Hadi oğlum,
Hayır.
Hadi.
zorlama bizi.
Hadi.
Hadi be.
Bu da Burak abinin şansına olsun o zaman.
Hadi.
Küçük midilliyi çok veriyor ya.
Aa kastı gelecek abi bu
Yapma.
Hadi.
arada herhalde.
Geldi bak, tava geldi.
Ay tavaya ya. Ben tavaya tek attım 60 hoca.
<laughs> Öldüren nameler.
Emrah oku üfle hadi.
<laughs> Abla. Ne okuyayım ne okuyayım yani. Gelmeyince gelmiyor, görüyorsun. Kask verdi. Tamam geç.
Yapma.
Yapma. Vay arkadaş ya. İşte şans olmayınca olmuyor abi, yapacak bir şey yok.
Hadi.
Yani artık vermesi lazım.
Hadi. Oha.
Yok abi ya vallahi.
Hmm. Şanssızlığım bu kadar ya.
Ah,
Son 4 kere daha açıyoruz herhalde.
bu sefer çıkartırız ya. Bu sefer gelecek. Vay arkadaş ya.
Hadi ver artık.
Yok abi.
Materyal bile vermedi.
Abi aşağıdakini aç. Hadi. Hadi. Aa geldi be.
Evet.
Bu kadar ya.
Çıktı. Çıktı Burak.
<laughs>
Burak. M24 çıktı sana. Ha. Aha bak canlı yayında.
Ne yapayım?
Tepki. Hı.
Devam edeyim mi UC'ye abla?
Devam etsin mi? Açmaya devam etsin mi? Hı hı diyor.
<laughs>
Materyal çıkartırsın belki.
Allah'ım Burak abiye bak.
He.
Ay sevindim ya.
Vallahi güzel oldu ya.
Bakalım belki bir daha çıkar ya.
Materyal. Aha materyal geldi.
Aa oha materyal geldi.
Materyal geldi.
Hadi bakalım.
İki tane daha verse herhalde ödülü mesajını geliyor.
Bakalım bir M24 bir de materyal verirse çok güzel olur şu an.
Son kez değil mi bu?
Hı hı. Vermedi. Ne yapalım?
Tek tek açacaksın. Kaç tane kaldı?
Aa, tek tek açacağız, yapacak bir şey yok.
Hı? Joker'i falan çevirsin mi? Yok, malzeme istiyor şu an, malzeme lazım. 400 canı kaldı.
İsterse Joker'i çevireyim, fark etmez.
Çevirsin mi? Sıkar çevirsin diyor.
Tamam, çevirelim.
Dur. Sana mama vereceğim. Otur. Ne vereyim Yaman sana?
Okey. İlkten çıkması yok ki.
Yok.
Boya veriyor ya.
Sürpriz git. Boya mı?
Materyal verse geçti.
Tekli mi atayım Scar'a, ne yapayım?
Sen tek atacak.
60 60. Hadi aslan parçası veriyorsun.
Ulan verse bile var ya.
pubg Mobile şaşırt bizi. Şurada durma ya. Vay arkadaş ya.
İşte.
Vermedi değil mi?
Gümüş parçacık veriyor. Lanet olası. Son iki şansımız.
Diğerini aç bence. M24'e tek at yine yani.
Bir tane de günün iki bunu patlattı.
Şundan, şundan bir tane açarsak M24'ten açamayız ama.
Belki gelir.
Hı. <clears throat> Dur. Geldi. Bence öbüründen aç.
Tamam.
M24 olandan aç iki tane.
Tamam.
Son kaldı.
Hadi bakalım. Son şansımız artık yani. Son.
Hadi bakalım gün.
PUBG Mobile'in bizi şaşırtması lazım. <laughs> Yine şaşırtmıyor.
Şaşırtır mı bizi Allah Allah.
Bitti.
Olsun ya, en azından M24'ü var Burak abim. Bir seviye atlatabiliyoruz şu an.
Ha, efekti ver. Atlatsın mı? Atlat. Atlat atlat. Hadi hayırlı olsun.
Daha 3 tane daha materyal istiyor ama ya.
<clears throat> Bunu yok sayalım. Burak abimin M24'ünü takalım hemen şuradan. Sırada Neslihan ablanın hesabı var. Bakalım.
Girdi mi?
Sizinkiler de istek atıyorum maşallah.
Abla senin hesap da valla maşallah var ha.
Legler mi atıyor?
Geliyor ekranda abi.
Aynen.
Bakalım.
Neslihan ablanın hesap da dolu ya baksana.
Gel.
Oo maşallah.
Gel yanıma.
Benden fazla destansısı var valla.
Kaç kaç destansı var öyle?
Çok iyi ya. Baksana.
O en üstteki siyah var ya, onun yanındaki çok iyi abi.
Valla on numara. Maskara var ya bir kere. Neslihan ablada. Baksana. Oo. Maskara var.
<laughs>
QBZ var. UMP var. Tabii ya.
Boş değiliz. Kulaklığı vereyim mi? Bütüne.
Tabii ya. Abla sana şimdi 3 tane materyal çıkarsak buradan var ya.
Amacımız o.
Efsane olur biliyor musun?
Başka hiçbir şey istemiyorum zaten. M24 vermesin, materyal versin.
<laughs> O zaman seninkini direkt M24'ten başlayalım açmaya.
Bir sürü şeyim var benim. Haberin olsun.
O zaman sandıklarda şansımızı ama sandıklarda şansı öldürmeyelim ya. Önce M24 deneyelim bence.
Tamam, sen nasıl dersen.
Ah,
Bende materyali var zaten.
hadi bakalım. Tekte verse o kadar güzel olur ki çok fazla materyal kasarız. Hadi oğlum. Yok abla şansın yok.
İlk gelin günah olmaz.
Şaka gibi.
Yani ilk elin günahı olmaz abla dediği gibi Mami'nin. <laughs>
Aha geldi. Ben bu işi biliyorum ya. Bak boşa söylemiyorum. Ben bu işi biliyorum.
Abla şanslısın ha.
Hadi bakalım.
Ben de.
Aa, dedim ya materyal istiyorum diye.
<laughs>
1700 UC var ya. 4 tane daha açabiliyor.
Şimdi iki materyal vermesi yok mu?
Hadi.
Üç tane hadi. Hadi ne olur.
Vay arkadaş ya.
Yok ya.
Aşağıdan M24 alalım abi.
Hadi aslan. Aşağıdan değil de buradan şimdi verecek bir tane daha.
Hadi ver oğlum.
Bir tane daha verecek ya.
Benim şansıma bak. Benim şansıma.
Hadi aslan.
Lütfen abi şansı.
Tam parçası.
Abla seninki ne şans var abla sende böyle ya.
Sen dedin diye olmadı.
Ne şansı ya. Gözünü seveyim ya.
Vallahi işte onu diyorum ya. Sizin hesaplarda hiç şans yok yemin ediyorum. Yapma be. Onu da vermezsin yani.
<laughs>
İnanmıyorum ya.
Vallahi ben de inanmıyorum şu an.
Burak abininkinde en azından dönmüştü. Mesela bugün hiç dönmüyor yani.
Ay
Buradan da
Allah kahretsin.
inanmıyorum.
boya ver. Allah kahretmesin.
Yok. Seninki yine şanslıydı Burak. Materyal verdi.
Hadi bakalım. Belki verir ya. Ümidi kesmemek lazım.
Hadi be.
Ya şunlara dönmesi bir kere saçma zaten ya. Acayip saçma
Ay yok.
Heveslendiriyor işte bizi.
ya.
Yok ya. Yine yok.
Bu ne ya?
Hayda.
Ulan bir tane materyal ver bari ya. Bir de tek atalım, belki materyal çıkar.
Size çok güzel olur.
Hadi senin şansın olsun.
Yok abla, şanslı günümüzde değiliz. Allah kahretsin bunu.
Aynen. Günün ilki açsana bir tane şeylerden. Maskara falan.
İyi, kötü şansı bunu attık diyelim.
İyi ama gene klasik parçacıklar falan geliyor, birikiyor öyle.
Hı hı. Klasikten kaç tane varmış? 42. Parçacık falan da geldi. İyi, 5 tane de buradan gelecek.
Oo, 5 tane daha geldi.
Şurada 3 tane tekli varmış. Bunları da açalım. Hızlı hızlı açıyorum bunları.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsunuz?
Biz de kutu açılımı yapıyoruz abi.
İyi abi. Bakalım Neslihan ablanın şansına. Buz diyarından çok şu setin çıkmasını vallahi isterim abla.
Nasıl maskarası var?
Ben bana materyal istiyorum ben.
Çok iyi ya.
Set değil.
<laughs> Anca veriyor ya. Çok iyi. 3 tane arka arkaya veriyormuş böyle.
Bunlar
<laughs>
böyle bir şans yok ya.
Berat.
Neslihan ablanın da RP'yi fulllemiş olduk.
İyi. O vardır zaten Neslihan ablada. Güzel bir şeyler verse bari.
Çok lazım. Kilmi.
Çok çok aşırı.
<chuckles>
Hele ki o bot var ya.
Emrah
Aşırı aşırı lazım.
Emre abi bende de 10 tane klasik var.
Bir şey ver artık be yani.
Ben bir yok abi. Heh, aynı.
Hile kalmadı.
Kar 98 veriyor ya.
Aynı kar.
Bir kere şaşırtsa ümidimiz kesilmeyecek de. Şaşırtmıyor işte. 3 hakkımız kaldı bakalım.
Uzun üstüne tıkla bir tane de.
Vay arkadaş ya.
İstemiyoruz ya, belki gelir.
Keşke gelse. Gereksiz şeyler.
24 vardı. Bunu taksana.
En azından M24'ün oldu da işte.
Sağ ol canım. Yok, geliştirme onu da.
Yok yok, maskarayı aynen.
Belki 3 materyal bulurum.
Aynen abla.
Oy efsane.
Bakalım ya.
Hı.
Şansımız yok başka Bahar artık.
Öyle. Bir dahaki sefer artık ne yapalım.
Ben yine biriktir.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.